Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, zikirleri, tesbihleri izzeti dergahında kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu okunanlardan hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat, hülasay mevcudat, iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aziz, temiz, latif, pak, ruh-u şeriflerine hediye eyledik. Sen haberdar eyle, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Onu bizden, bizi ondan şu anda haberdar eyle. Şefaatine bizleri nail eyle, himmetini her daim bizlere yardımcı eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hasıl olan ecir ve sevabı gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhu tayyibelerine, al ve ashaplarına, hasreten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tertemiz ehli beytine ve başta dört halifemiz olmak üzere bütün sahabi-i kiram efendilerimizin ruhu tayyibelerine, gelmiş geçmiş bütün evliyalara, ulemalara, şühedalara, tabiine ve tebe-i tabiine ve bütün meşayih efendilerimizin ruhu